Bakan Varank'la görüşen Bakan Nebati'den merak uyandıran paylaşım geldi. Müjdelerimiz yakında. Hazine ve Maliye Bakanı Bakan Nebati, ee, Bakan Nebati diyorum artık. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank bugün bir araya geldi. Görüşme sonrası Bakan Nebati müjdelerimiz yakında diyerek merak uyandırdı. Henüz yolun başındaki girişimcilerimize can suyu olan melek yatırımcılara, girişim fonlarına, startuplara ve teknoloji girişimcilerine selam olsun. Sayın Bakanımız Varank ile görüştük. Müjdelerimiz yakında. Ülkemizin geleceğine yatırım yapanların yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Ee, özellikle hani biliyorsunuz startup konusunda en fazla startup ve girişim İsrail'de. İsrail benzeri bir destek mi sağlanacak acaba bu ülkedeki teknoloji girişimcilerine? Öyle bir şey bekliyorum ben. Böyle bir şeyin de olması gerek mi? Abi kesinlikle gerek. Hani e, adam ülke için uğraşıyor, didiniyor. Haliyle bir zahmet de destek olalım ya, değil mi? Kesinlikle.